Makas.
Derinsu Çağan, Derinsu Çağan.
Efendim?
Ne yapıyorsunuz?
Taş kağıt makas oynuyoruz.
Taş kağıt makas oynuyorsunuz. Sizce ben ne için geldim?
Bilmem. Ama aklımda şöyle bir şey var. Ama aklımda bir şey var anne.
Ne var aklında?
Saklambaç mı oynayacağız?
Saklambaç mı oynayacağız? Hayır.
Ne?
Çağan, sence niye geldim?
Ben
<laughs> Derinsu, ben Çağan'a önceden söylemiştim.
diye. Ya niye bana söylemedin?
Ama seni okuldan alınca sana sürpriz yapacaktık. Normalde biz yapacaktık. Ağacı süsleyecektik. Sen eve gelince sürpriz olacaktı. Sonra dedik ki bence bu işi beraber yapmalıyız. Eğlenerek yapmalıyız. O yüzden şimdi gidip Noel Baba, Çağan'ın deyimiyle Noel Baba ağacımızı getirip süsleyeceğiz. Yani yılbaşı ağacımızı, çam ağacımızı süsleyeceğiz.
Yani çam ağacı. Çam ağacı. Arkadaşlar Çağan diyor ki Noel Baba ağacı. Annem diyor ki yılbaşı ağacı. Ben diyorum ki çam ağacı.
İkisi de söylenebilir bence.
Bence hadi.
Cam ağacı.
Çam ağacı. Ne yapacağız Çağan biz ona?
Eğer ona göre bir şey bulursanız yorumlara yazabilir misiniz?
Evet arkadaşlar da fikrini yazsın, ne söylemeliyiz.
Arkadaşlar benim sıramımla ben hep bunu diyorum.
Evet, çünkü Çağan hiç yerinde oturamaz. Sürekli böyle ayakta. Hep o taraftan o tarafa, o taraftan o tarafa. Şu tarafa gelin bakalım. O zaman şimdi ne yapalım?
Onu alıp gelelim.
Ağacımızı alıp gelelim. Süslerimizi, ağacımızı alıp gelelim.
Evet.
Bir de acaba nereye kursak çok emin olamadık. Buraya sehpanın üstüne mi kursak?
Anne buraya.
Şu köşeye yere mi kursak?
Anne buraya.
Ya da balkona mı kursak? Şöyle perdeyi açayım biraz. Şuraya masanın üstüne balkona mı kursak? Çok böyle karar veremedik.
Balkon kötü olur.
Ama balkonda hava biraz soğuk olduğu için çok fazla oturmuyoruz. O yüzden çok böyle hani görebileceğimiz yerde olsun diye düşündük.
Anne bu.
Geçen sene biz buraya sehpanın üstüne kurmuştuk.
Anne buraya. Buraya. Anne buraya.
Bu sene acaba yere mi kursak diye düşünüyorum. Bakalım ona da karar verelim.
Buraya. Buraya. Anne buraya.
Ona göre başlayalım. Nereye?
Anne buraya.
Buraya mı kuralım Çağan? Ya biz nasıl o zaman evde yaşayacağız? Biz nasıl oturacağız? Nasıl yürüyeceğiz? Sürekli çarparız, orası olmaz.
Hem kahve falan içtiğimizde nereye koyacağız?
Değil mi yani? Ne diyorsun Çağan? Sen ne diyorsun? Çağan çok heyecanlandı arkadaşlar.
Tren gibi böyle çabuk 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 çabuk.
O zaman biz alıp gelelim malzemelerimizi.
Eylem,
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ağacımız buranın içinde. Çağan'ın elinde de süslerimiz var. Yürüyün bakalım salona. Yürüyün bakalım. <laughs> Vurdun mu suratına?
Ben de.
Salona. Ama sen süsleri taşıyorsun anne.
Al sen bunu.
Tamam, Çağan ağacı alsın o zaman.
Kim bilir nasıl taşır.
Hadi bakalım, taşıyabilir benim oğlum. Çok güçlü çünkü. O zaman
Kuralım ayağa.
bence eski yerine kuralım. Öyle ağacın camın yanı daha güzel durur gibi.
Evet. Evet ben.
Çağan ne yaptın Çağan, hadi. Gel şuraya köşeye, gelin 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 gelin.
O en büyük adam benim.
Tamam. Ya da halının üstünde kuralım önce.
Anne bak, anne bak, benim gözüm gibi.
Efendim. Evet. Senin boyun kadar, gerçekten senin boyun kadar. Hatta senden bir tık uzun gibi sanki. Derinsu, sen Çağan'a yardım edip ağacı çıkartabilir misin?
Tamam.
Ya da ben de size yardım edebilirim istiyorsanız.
Anne hayır.
Dur bakalım hangi taraftan çıkartacağız acaba? Evet, bu taraf. Biz yıldızı çıkarmışız.
Aa. Nerede?
Şunu tutar mısın? Şu karton sıkıcı tut da ben şunu açayım. Acaba bu taraftan mı çıkarmamız gerekiyordu? Evet, evet. Bakın geçen seneki süslerimiz biraz da ağaçta duruyor ama bizim yıldızımız da vardı Derinsu.
Aa, burada bir şey var.
Burada, burada.
Şunu bir açıp gelelim arkadaşlar. Aa evet, yıldızımız da buradaymış. Şunu bir açıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle ağacımızın böyle güzel durabilmesi için şöyle kaldırıyoruz ufaktan ufaktan dallarını.
Tamam.
Heh, şu şekle getiriyoruz efendim kızım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz o sene
Bence şey yapsaydık, ayaklarını taksaydık, o sabit dursaydı biz daha rahat açmaz mıydık?
yapardık.
Yapabiliriz. Şöyle ayaklarını nasıl yapıyorduk? Bekle kızım. Şimdi aynen öyle. Dur beklesen, annene ver. Çek şunu. Heh. Şuradan mı takıyorduk? Evet, buradan takıyormuşuz. Kamerayı da sabit tutmaya çalışıyorum.
Anne ben tutayım mı?
Tek elle yapmak biraz.
Anne ben tutayım.
Hayır anneciğim. Evet arkadaşlar, ayaklarını böyle sabitledik.
Ha?
Taktık ayaklarını. Şimdi bunların dallarını tekrardan şöyle düzenleyelim.
Arkadaşlar böyle mi? Yorumlara yazabilir misiniz?
Bak bir tane de düştü.
Nasıl yani? Evet, bu şekilde.
Yani böyle mi, doğru mu yani? Böyle böyle
Bu neden yamuk duruyor acaba? Sanki yamuk duruyor gibi hissediyorum. Bir dur bakalım.
yani hisset.
İyi mi şöyle? Ha, şurası bence biraz şöyle daha eğri durduğu için olabilir mi?
Oldu gibi anne.
Abla bana bak. Abla bana bak.
Biraz daha şuralardan falan kaldırabiliriz bence.
Düştü.
Şu şekilde. Çağan, sen neden bize yardım etmiyorsun? Çağan şurada başka işlerle meşgul. Süsle. Ha, evet, süslerimiz de var bizim. Daha süslerimizi takacağız ağaca.
Arkadaşlar başı.
Arkadaşlar siz bunlardan hangisini beğendiniz? Çağırdık.
Bir saniye. Şimdi bak, önce şu ağacı bir düzeltelim.
Arkadaşlar başık.
Açık mı? Bunu kim açtı acaba arkadaşlar? Kim açtı acaba?
Arkadaşlar hangisini beğendiniz?
Bu açık diyor Çağan. Seni yaramaz.
Arkadaşlar en güzeli hangisi? Ben bunlardan en çok bunu sevdim.
Bakın şöyle süslerimiz var.
Bunları sevdim.
İplerini takacağız. Sonra böyle ağacımıza takacağız.
Ben hepsini sevdim.
Ben en çok bunu sevdim anne.
Hangi? Kırmızı olanlar mı?
Arkadaşlar ben hepsini sevdim.
Aa, çıktı.
Çağan hepsini sevmiş.
Çıktı.
Ama bence şu an öncelik orası değildi. Öncelik bunları düzeltip sonra onları açmaktı. Sabırsızlar sizi.
Biz sabırsız çocuklarız.
Aa,
Şimdi önce...
Anne sen bizi ne için doğurdun biliyor musun?
Ne için?
Sabırsız çocuk olarak doğurdun.
Allah Allah.
Evet. Bence bazı kişiler bunu çok sevdi.
Bence şöyle yavaş yavaş sen...
Ben düştüler.
Biraz daha. Sen neden bana yardım etmedin Çağan? Sen neden hiç bunları düzeltmedin Çağan?
Oy bunlar düşmüş anne. Anne bunlar düşüyor ya. Anne bunlar düşüyor.
Hı?
Anne bunlar düşüyor.
Düşüyor mu?
Evet.
Ben de bunu takıyorum.
Sen de yapıştır, bırakma düşsün, olmaz mı?
Anne bak. Çıkardım.
Ben hepsini.
Anne çıkardık bir.
Şöyle nasıl bakalım.
Anne biz çıkarttık.
Tamam çıkarın çıkarın onları çıkarın. Şimdi yavaş yavaş zaten bu bitti sanırım. Şurada bir iki tane daha var, onları düzenleyeyim.
Aa, çok güzel.
Tamamdır.
Anne beraber asalım.
Biz bunu bir düzeltip
Gelelim mi?
gelelim diyecektim ama bence gerek kalmadı, zaten düzelttim.
Çok güzel abla.
Çok güzel anne. Hadi Çağan. Gol atıyoruz.
Gol! Annem.
Ben arkadaşlar size bir açıklamam var.
Neymiş?
Herkes pembe rengi severken ben mavi rengi daha çok seviyorum.
Hı hı.
Ben de mavi seviyorum.
Yani herkes pembeyi sevecek diye bir şey yok. Farklı farklı insan.
Ben de abi topu.
Sevmiyorum ben de pembeyi.
Ben de bunu daha çok seviyorum.
Anne en güzelleri hangisi biliyor musun?
Bilmem. Şimdi Çağan ne yapıyoruz?
Sesleri
Hadi takın bakalım yavaş yavaş.
Anne ben bunları takacağım ilk önce onu.
Nasıl takacağınızı biliyor musunuz?
Biliyorum.
Bakın şimdi böyle ağacın önünü kendimize doğru çevirelim. Her tarafına takacağız ama öncelik ağacın gördüğümüz tarafı olsun, olur mu?
Ben taktım. Ben bir tanesine taktım.
Bakın öncelik şöyle gördüğümüz tarafı olsa daha iyi.
Arkadaşlar bir tane taktım. Ben bir tane taktım. Anne bir taktım.
Bakalım nereye taktın Çağan?
Şimdi.
Şimdi izliyorum.
Anne ben tak. Ama bu çıkıyor.
Yok, onu ayarlayacağız. Ver bakalım, ben bir deneyebilir miyim?
Taktım anne.
Şöyle koyduğumda şöyle ucunu hazır.
Anne bak taktım. Anne ya anne bak taktım.
Bakalım. Aa, Çağan da maviyi buraya takmış. Şöyle biraz ileri doğru götürelim de düşmesin, olur mu?
Evet. Bir de ben bir takacağım ben de.
Hı hı. Bir de başka.
Sana da buraya. Sana buraya anne.
Şuraya herhalde.
Anne bak.
Çok eğlenceli.
Bakalım nereye taktın Çağan?
İlk defa yapıyorum bu arada.
Ben yapamadım anne.
Yardım edeyim mi sana?
Ya.
Bunu şuraya takalım.
Bunu da böyle buraya.
Arabamın arkasında çok çok var.
Ben
Çok çok.
şöyle şu topu böyle buraya takalım.
Hepsini çok yakın takmayalım bence. Başka Çağan, başka hangi rengi takmak istersin?
Anne bak.
Hepsini topla getir bu tarafa.
Anne bak zilleri
Evet, bir de ledimiz var böyle renkli renkli yanıp sönen arkadaşlar. Onu da süslemeleri yaptıktan sonra takacağız. İki tane yan yana mı taktın kızım?
Aa,
Bence bir tane de buraya takalım.
Farkında değil. Ben de buraya buraya.
Sen nereye takıyorsun Çağan?
En yükseğe.
En yükseğe mi?
Ben de şuraya takacağım.
Ben takamadım anne. Ben de şuraya.
Şuraya taktım ben.
Ha, bu bazılarının ipleri yok. Biz takacağız sanırım. Doğru mu?
Doğru.
Tamam.
Anne kaçta? Aa, Galatasaray renkleri kaldı.
Çağan'ın en sevdiği renkler.
Ben hep Galatasaray'ı seviyorum.
Çağan'ın sevgisini söyleyeyim mi?
Oğlum.
Galatasaray. Siz de yorumlara yazabilir misiniz? Zaten ben Foça'dan, eski Foça'ya ya da yeni Foça'dan bir tane videomda söylemiştim.
Neyi?
Hangi takımlısınız diye.
Ha, evet, daha önce de bu soruyu sormuştuk. Doğru söylüyorsun. Herkes tuttuğu takımı yazsın yorumlara. Biz ailecek aile boyu Galatasaray tutuyoruz. Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Şunları o zaman ben bir iplerini takıp geleyim arkadaşlar. Ağacın son halini de size göstereceğim.
Anne bu düşecek.
Düzeltirim şimdi. Evet arkadaşlar, böyle süslerimizi taktık. Şimdi ledimizi takacağız. Işıklandıracağız. Yıldız almadık çünkü yıldızlar bize gereksiz pahalı geldi. Biz yıldızımızı geçen sene kendimiz yapmıştık. Yapışkanlı evadan simli bu şekilde yapmıştık. Aslında sarı, yani bu renk olan da vardı.
Anne.
Ondan da yapabilirdik.
Yüzümü yüksek.
Olsun, bu şekilde de güzel. Açtın mı kızım led ışığı? Anneciğim.
Aa!
Sen git gel, biz bunu açana kadar, olur mu? Biz seni bekliyoruz. Led ışığımız da bu şekilde.
Çok
Sallama kızım çok. Evet, bu şekilde yanıyor. Bunu şimdi ağacımıza sarıp geleceğiz. Biz Çağan'ı bekliyoruz. Çağan sen gel. Açık olsun kızım. Sararken ışığı tam olarak...
Anne bunu benim odamın neydi?
Hı.
Yatağımın köşesinde.
Var ya, senin orada da vardı bir tane.
Ama yok artık.
O nerede? O bence ağacın yatağın altına kaçmış olabilir. Tamam. O zaman şimdi biz bunu bir saralım.
Şöyle döndürelim.
Yok. Ben şimdi
Anne açığa doğru döndürüyorlar böyle.
sar bakalım. Hayır bak, ne yapacağız biliyor musun? Şu pil ya, onu aşağıda durabilecek şekilde ayarlayacağız. Aşağıdan yukarıya doğru saracağız. Şunu şöyle aşağıdan durması lazım. Anladın mı? Bunu böyle etrafına sarmamız gerekiyor.
Anne sen bana ver, sen bana ver. İyi istiyorum. Sen.
Şimdi tamam, sar sen. Bak şöyle ben hepsini açayım. Ver bana, ver bana.
Hepsi ben.
Hepsini açayım. Tut şuradan, bana destek ol.
Anne.
Geldin mi anneciğim?
Anne sen söyleyeyim.
Söyle.
Sen ablamla doladım yaparken sen ablamın bir şey söylediğini duydum ben de.
Ne söyledim ben? Ne söyledim? Çağan işte arkadaşlar, Çağan'ın kusuruna bakmayın çok. O daha küçük bir şeylerin farkında değil. Videonun açık olduğunun da farkında değil. Yine elimden geldiğince kesmeye çalışacağım konuştuklarını ama böyle bazen dikkat edemeyebiliyoruz konuşmalarımıza.
Çok güzel. Bir şey de bana.
Hayır, bence daha kapatma. Biz sardıktan sonra tamamen kapatabilirsin. Ya da bir deneme olarak kapat aç, olur mu?
Kapat bir tane daha kapat. Bir tane daha kapat.
Kızım biraz şöyle.
Oy.
Evet, böyle bu şekilde çok güzel olacak.
Çok güzel.
Tamam Derinsu, şimdilik açın. Ben bunu bir açıp geleyim arkadaşlar. Tek elle yapmak çok zor çünkü. Arkadaşlar şimdi ledimizi sarıyoruz. Çağan, o işlemi Çağan yapıyor. İnşallah becerebilecek. Çağan olduğu gibi ağacın üstüne kondurdu ledi. Onu düzenleyeceğiz tabii, şu an Çağan hevesini alsın diye ona izin veriyorum. O sarıyormuş gibi yapsın. Böyle son hali bunun gibi bir şey olacak ama ben tabii düzenleyeceğim.
Oo, anne takıldım.
Takıldı mı?
Evet.
Dur ben onu bir sana yardım edeyim, düzelteyim, bekle. Bekle ben sana yardım edeyim. Evet arkadaşlar, ağaç şu anda bu şekilde.
Ben size bakayım mı?
Kapat bakalım Çağan, ışığı bir kapat bakalım nasıl duruyor. Bu şekilde. Çağan nasıl, güzel oldu mu?
Güzel, güzel.
Çok güzel oldu. Bence o zaman biz bu ağacı ne yapalım?
Yapalım.
Bunun yerini alalım. Bunun yeri, bakın şu mavi ışığı şuraya sabitleyelim ki yıldızımız parlasın, doğru mu? Bakın yıldızımız bu şekilde ne kadar güzel parlamaya başladı. Çağan o zaman ağacı yerine koyalım, tamam mı? Bekleyin arkadaşlar şimdi.
Bu ne?
Yok, onu camın yanına alacağız. Yerini alıp gelelim. Arkadaşlar son hali böyle. Yerini de aldı ağacımız. Çağan ışığı kapat bakalım nasıl görünüyor. Bakın böyle bu şekilde. Biz yeni yıla hazırız. Yeni yıla bir ay kala biz yeni yıla hazırız. Yani bence biraz erken de kurmuş olabiliriz ama bence yani zamanı da olabilir. Çağan zaten çok sabırsızlanıyordu. Derinsu videonun sonunda birazcık bize küsmüş olabilir. Çağan da burada. Neyse işi hallettik. Görüşmek üzere. Çağan ne diyorduk?
Dindire.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.